Merhabalar saygıdeğer öğrencilerimiz. Bu sene sizinle Rusça sıfırdan başlayıp ne yazık bu şekilde uzaktan, yani bir video şeklinde öğrenmeye çalışacağız. Ne kadar verimli olur artık bilemiyorum. Sizin gayretinize bağlı olacak bu iş. Umarım en azından ufak da faydamız dokunur. Yani tabii canımız ister de yüz yüze güzel bir eğitim yapalım. Siz bu sene içerisinde artık birçok şey öğrenip konuşarak buradan çıkarsınız. Umarım belki ikinci dönemde biz sizinle en azından canlı olarak görüşelim. Derslerimiz haftada üç dersimiz olacak. Gerekli olan bütün kaynakları, ders notları videoların altında paylaşacağım. Bu sizden ekstra bir kitap ya da ekstra bir şeylerinde talebinde bulunmayacağım. Ha tabii kitap, yani ders esnasında kitap önerilerim olacak. Kendinizi geliştirmek isterseniz siz de bir şeyin sorabilirsiniz. Hangi kaynakları, hangi şeyleri kullanabilirsiniz. Onun dışında umarım derslerin, derslerde verdiğim şeyler size faydalı olur. Evet, ilk önce sizinle alfabeden başlayalım. Ekranda siz onu görüyorsunuz. Şu anda tam ekran olsun diye ben kamerayı kapatıyorum. Anlatmaya devam edeceğim. Evet, daha önce de siz mutlaka duymuşsunuzdur. Rusça Kiril alfabe kullanılıyor. Kiril alfabe sizin alışık olduğunuz alfabeden biraz farklı. Ama bu sizi korkutmasın. Çok da zor bir iş değil. Normal şartlarda yüz yüze olsaydık sizin okumaya, yazmaya başlamanız için en fazla bir derse ihtiyacımız olurdu. Bilemedik iki derse, sınıfınız kalabalık olursa. Sizinle şu anda ekranda gördüğünüz alfabe tek tek okumaya başlayalım. İlk harf A harfi, Türkçedeki gibi aynı. B harfi. Ben size şu anda siz filolog olmayacağınız için harflerin isimleri söylemeden direkt o harfler kelimelerin içinde nasıl okunduğunu anlatayım. A, B, V, G, D, Y. Lütfen Türkçedeki E ile karıştırmayalım. Yo, J, Z, İ. Bu İ sesli bir harf, uzun İ, şapkalı olan, öyle diyelim, kısa İ olarak okunur. K, L, M, N, O, Türkçedeki gibi aynı. P, R, S, T, U, F, H, Ç. Yani buradaki yani bu harf Türkçe alfabede yok. Onun okunuşunu e, aktarmak için T S olarak kısaltma vermek zorundayız ama bu tam e, aktarmıyor bunu. Bu harf Ç. Dişlerinizi kapatıyorsunuz ve diliniz dişlerin arkadan vurarak bir ses çıkartmaya çalışıyor. Ç, Ç, Ş, Ş, Ş. Sert bir harf. Ş, Ş, yani daha doğrusu Ş yumuşak bir harf. Rusçadaki alfabede iki tane işaret var. Onlar okunmuyor. Sert işareti okunmaz, kelimelerin içinde harfleri sertleştirir ve duraksama gibi okursunuz onu. Metinlerin içinde karşımıza geldiği zaman onu nasıl okunduğunu size tek tek göstereceğim, anlatacağım. I, bu da bir işaret, bu da okunmaz, yumuşak işareti. Aradaki farkı bakın, biri şapkalı, biri düz. Yumuşak işareti kelimelerin içinde sesleri yumuşatır. Genelde sessiz harflerin arkasından gelir. E, işte Türkçedeki E bu şekilde o, yani söyleyişi, Rusçadaki yazılışı bu şekilde. Yu, Ya.
Toplam otuz üç tane harfi var. Kırmızı olanlar sesli ya da ünlü harfler ve iki tane işareti var. Hadi bir daha onları okuyalım. Siz de isterseniz arkamdan tekrar edin. A, B, V, G, D, Y, Yo, J, Z, I, İ, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, H, Ц, Ç, Ş, Ş. Sert işaret, I, yumuşak işareti, E, Yu, Ya. Birçoğunuz mesleğe girince yurt dışına çıkacaksınız ya da Rusça konuşan insanlarla karşı karşıya geleceksiniz. Bu yüzden ne kadar size zor da gelse, biliyorum Türkiye'de okullarda el yazı zorunlu değil. Yani bazen zorunlu geliyor, bazen tekrar kaldırılıyor ama Rusya'da el yazı zorunludur. Yani ilkokuldan başlayarak herkes el yazıyla yazar. Kitap harflerle kimse yazmaz, kimse onları kullanmaz. Hem zor hem çok yavaş bir iş. Siz diyeceksiniz ki şu anda zaten bilgisayar, her şey elektronik ortamı var. Ne gerek var? Yani öyle de yaşarız. Da yarın öbür gün karşınızda canlı bir insan gelir ve size kısa bir şekilde bir şeyler not yazmak zorunda kalır. Ya da işte bir ne bileyim, ya her şey olabilir bu hayatta ve hiç kimse siz anlarsınız diye kitap harfleri kullanamaz. Kullanmazdı çünkü bilmezler o şekilde, herkes el yazı kullanıyor. Şu anda sayfanızda gördüğünüz alfabe el yazıyla yazılmış. Bakınız şuradan oklarla nasıl yazıldığını size tek tek gösteriyor.
Yani bütün harflerin işte yuvarlakları, şapkaları, genelde de birleşik yazarlar bütün harfleri, biliyorsunuz el yazı birleştirme gerektirir. Bu yüzden mümkünse siz de bu sayfayı, ben zaten paylaşacağım bu ders notları, bu sayfayı da çıktısını alın ve en azından üstünde kalemle geçerek bu harflerin nasıl yazıldığını bir öğrenin. Yani siz yazmasanız bile yarın öbür gün karşınıza böyle bir yazı gelirse diye siz oku, sizin okuyabilmeniz gerekiyor. Şu anda da bu harflerle ilgili, yani Rusça alfabeyle ilgili sizinle bir tane çizgi filmi izleyelim. Burada size harfleri çizgi film çocuklar için aklınızda kalsın diye birlikte bir bakalım.
Ребята, вы знаете, какие звуки живут в буквах русского алфавита? Давайте послушаем, как говорят буквы. Вам это поможет, когда вы будете учиться читать.
А, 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 Б, Б, Б,
Biliyorum size komik geliyor olabilir ama fazla ezberlemek zorunda kalmazsınız. Böyle komik bir şekilde aklınızda çok daha kolay kalır. Harf, buradaki bu çizgi filminde harflerin okunuşu size söylüyor.
В, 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 Г, Г, Г,
Д, Д, Д. Е, Е, Е. Ё, Ё, Ё.
Ж, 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 З, З, З.
Й. Й.
Bu harfinin okunuşu aklınızda kalsın diye yogurt. Bakın, yogurt kelimesinde eğer onu Rusça yazacak olursunuz, olursanız ilk harf İ olacak. Yogurt.
Й. К. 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 Л. Л.
Ayrıca her harfin hangi, yani bu harfle hangi kelimeler başlıyorsa onları da aynı şekilde ekranda görüyorsunuz. Mesela L harfi, limon, Türkçedeki gibi aynı. Ya da e, luna, ay, Fransızca bilenler direkt şeyini yaparlar. A, Fransızca'da aynı. E, Lıjı, kayak. Yani bütün bu harflerde o şekilde bu harflerle başlayan e, kelimeleri de görüyorsunuz şu anda.
Л. М. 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 Н. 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 О-о.
П. П. П.
Р. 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 С. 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 Т. Т. Т.
У.
Ф. Ф. Ф.
Ç. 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 Ş. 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 Ş.
İşte bu da sertleştirme işareti ya da sert işareti. Bakınız, iki tane harfi ayırdı, sertleştirdi. Okurken de o, o iki harf sanki bir arada bir takılıyorsunuz bir şeyle okuyacaksınız.
I.
Bu da yumuşatma işareti. Aynı iki harf arasına girdi ama onları yumuşattı.
Э. Ю. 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 Я. Я. Я.
Evet, bu şekilde bütün alfabeyi gördünüz. Ee, ders notunun alfabenin altında ben size e, şurada birçok link paylaşacağım. Yani bu linkleri aktif bırakacağım. Siz onlara tıklayarak e, farklı farklı videoları, alfabeyle ilgili videoları izleyebilirsiniz. Aa, ve özellikle ekranı tam ekran yapmadım. Şurada yandan bakın. Hem harfleri öğrenebilecek videoları var, rakamları, farklı farklı bir şekilde okumaya yönelik videolar var burada. Şimdi neden bunları da öğreniyorum? Dediğim gibi ne yazık ki sizinle yüz yüze olmadığımız için benim sizin nasıl okuduğunuzu kontrol etme imkanım olmayacak. Acaba kavradınız mı? Bir hata yapıyor musunuz? Bu yüzden bu şekilde bol bol video izlemek zorundasınız ve o videoyu izlerken sadece izlemeyle kalmayın, arkasından siz de tekrar edin. Mesela bu da a, kısa, yani aynı bütün alfabe gösterilen bir video a, ve onun altında a, bir de harfler. Bir dakika, şöyle birazcık kaydırayım.
O alf şeyden harfleri kelime içinde nasıl okunduğunu da gösteriyor. Şuradan bir A'dan biraz izleyelim.
Русский алфавит. Буква А. А. Апельсин.
Bakın, apelsin. Şurada ortada iki sessiz harf arasında, büyüteyim daha rahat görebilirsiniz diye, yumuşatma işareti görüyorsunuz. Apelsin. Şu L harfi yumuşatarak söylüyoruz. Bir daha dinleyin söyleyişi.
Син. Буква А. А. Апельсин.
Buradaki kelimeler hangi harfle başlıyorsa zaten ekranda görüyorsunuz, apelsin, portakal demektir. Şimdi karşınızda metinleri okurken, size ödev verirken birçok bilmediğiniz, tabii ki bilmediğiniz kelimeler çıkacak. Sözlük açısından size tavsiyem, eğer elektronik kullanacaksınız, Google Translate şu anda çok çok iyi durumda. Yandex'i pek tavsiye etmiyorum. Eğer kitap şeklinde sözlük isterseniz, tabii isteyen büyük sözlükleri alabilir. Büyük sözlükler gayet iyi şu anda, son çıkanlar. Eğer orta boy isterseniz Fona'nın gri bir sözlüğü var. Onu alabilirsiniz. Sürekli elinizin altında bulunsun diye.
Буква Б. Б. Белка.
Belka. Eğer fark ettiyseniz apelsin, belka vurgular Türkçeden farklı oluyor. Vurgu olayı şu anda sadece dinleyin videoda, onu size sonraki derste anlatacağım.
Буква В. В. Верблюд. Буква Г. Г. Гриб.
Grip. Evet, birkaç sesli arka arkanda gelince söylemek zor oluyor. O zaman içerisinde alışırsınız. Evet, bu videonun linki de var ders notun altında. Bunları buradan tıklayarak tek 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 izleyebilirsiniz. Burada şu anda dersi bitirmek üzere, artık dersi bitirmemiz gerekiyor. Zamanımız doldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.